Kardeşim mide kanseri.
Hastalığım son aşamada, son evrede.
Ameliyatım oldu. Son çıkanları hani görmek lazım. 4 kilo yakın kitle çıktı.
Endoskopi sonucunu aldığımızda doktorlar bize şey demişti. 6 ay ömrü var.
Yenik düşmedim. Allah büyüktür dedim.
Şu anki aldığımız kemoterapiye başlamasaydı çok zor ama kaybetmiştik.
Bir sedye gibi bir şeyin üzerine yatırıyorlar. Çadır çekiyorlar üzerine. 59 derece sıcak veriyorlar içeriye.
Beni diyor yaşarken cehenneme soktunuz diyor. Yani o derece.
İsyan ediyorum artık.
Ya böyle yaşayacağım öleyim dedi ya.
Diyorum hani bir şey yapamazsam ömür boyu vicdan azabı duyarım.